Merhaba arkadaşlar. Burası Kırşehir Mucur. Burada bina ağaçlı bir bahçede sizlere şu anda aynı anaca 3 çeşit aşı yapacağım. Biz bunları sonbaharda kesimi yapıldı. Sabah işe başlamadan önce de komple altlarına çizik atıldı böyle. Ağlama buradan olsun, suyu yukarı basmasın diye. Şimdi kesimini yapalım. Görüldüğü gibi buradan bir tane ağlama olayı yok. 3 tane kalem ayarlayalım hemen. 3 tane kalem ayarladık. 1, 2, 3 kalem takacağım buna. Kalemlerimizde 2 tane göz kalacak. Testereyle böyle açıyoruz ki kalemlerimizi rahat takalım. Makasımızda karşılığından böyle dağıttığımızda hemen açılıyor rahatlıkla. Şimdi bunun kollarına ne yapmadık arkadaşlar? Kolları biraz biçimsiz olduğu için kollarına yapmadık. Gözüme güneş geliyor. Bir buradan bir de buradan taktığımız zaman kalemimiz hazır hale geliyor arkadaşlar. Burada önemli olan bu testereyle kesimi düzgün yapmak, bir de karşısından düzgün açmak. Bunu yanaştırma aşısı için yapayım. Şöyle dış kabuğunu hafiften alıyoruz böyle. Bunu yanaştırma aşıda kullanacağız. Bunu ıskarpelalı aşı için yapayım. Kalemimizi böyle bıçağımız hiç zedelemeden dokusunu açacak. Görüldüğü gibi bu. Bunu da bilerek ince açtım. Şöyle. Bunu da çorum aşı, tek çizik aşı yapalım. Bak, kalemimizi bir tek seferde açmış oluyoruz arkadaşlar. Bunu da yine kabuğunu böyle ince bir şekilde açıyorum.
Arkasında aldık. Kalemlerimiz hazır. Tek çizik, yanaştırma, yanaştırmanın açısında kenarını alıyoruz böyle. Bu da ıskarpelalı aşı için kalemlerimiz. Cebimize koyalım. Kestiğimiz yeri perdahlıyoruz. Yani burada testerenin kestiği dokuyu böyle alıyoruz. Tamam. Şimdi önce kamamızı bir alayım şuradan. Burada ıskarpelalı aşımızı yapalım. Iskarpelalı aşımızı önce çiziyoruz. Kamamızda kabuğumuzu kaldırıyoruz böyle. Altı mis gibi kabuğumuzun. Sizlere bazen arkadaşlarımız çok soruyor. Iskarpelalı aşı mı, tek çizik aşı mı veya yanaştırma aşı mı, hangisi daha güzel diye. Bunun farkını aşımızı yaptıktan sonra paylaşacağız. Şu tarafa getir. Şöyle. Bunu da böyle yanaştırma aşı yapalım. Ne tarafını yanaştıralım, bu tarafını yanaştıralım. Kalemimizin kenarını almıştık. Böyle dışından kabuğu alıyoruz. Şimdi diğerini de buraya tek çizik yapalım. Çorum aşı. Bunun da iki tarafını şöyle alalım. Bu şekilde iki taraflı kaldırıyoruz. Bunu da tam ortalı. Kalemimizi ortaya getiriyoruz. Tam bu kalemimiz ortalandı. Öbürü şöyle hepsini bir sıradan tekrar bir daha gösterebilirse kameramanımız. Bu tek çizik, yanaştırma, ıskarpilalı.
Yanaştırma.
Bu da ıskarpilalı aşımız. Şimdi sizlere üçünü de nasip olursa farklı farklı gelişimlerini buradan daha net paylaşmış olacağız. MS Tarım olarak profesyonel ekibimizle Türkiye'nin her yerinde ceviz aşı, budama, bahçe kurulum hizmeti veriyoruz arkadaşlar.
Ayrıca her türlü aşı ve budama malzemelerinde satışını yapıyoruz. Tam poşetimiz de buna göreymiş. Bir tane ip alabilir miyim? Hemen buradan alttan bir düğüm atıp bağlıyoruz. Burada önemli olan torbamız aşağıya düşmesin. Şimdi bir de bunun kenarlarına delik atalım, açalım. Oradan da yağmur suyu yağdığı zaman tahliye etsin ki kalemlerimiz çürümesin. Bunun işi bu. Toprağını doldurabilirsin arkadaşım. Toprağını dolduruyoruz. Yumuşak toprak dolduruyoruz. Çünkü yarın öbür gün donmasın arkadaşlar. Kalemlerimizi böyle tepeliğe kadar doldurabilirsiniz. Onun hiçbir sıkıntı yok. Gözler toprak altında kalsın. Böyle doldur bir tane daha. Bundan sonraki işlemimizde şu anda toprağı doldurduk. Kalemlerimizin tepesine de macun sürüyoruz ki kalem nemini kaybetmesin. Bu şekilde bu burada ince bir tabaka oluşturur. Kaybolur. Böyle aşımızı tamamladık. Arkadaşlarımız ellerine sağlık. Şimdi bunu da sonra ne yapacağız? Öncelikle buna iki tane herek dikmemiz lazım. 3 metre. Çünkü ok gibi büyümesi lazım. Onlara her 20 santim, 25 santim bir çıkan sürgünleri tek hereğe bağlayarak büyütürseniz bu dost doğru gider. Eğer bunları tutuyorum, atıyorum buradan bir tane herek bağladınız. Böyle etrafından çember yaparak bağlarsanız yay gibi büyüyor arkadaşlar. Ondan sonra tekrar bir daha kesmen gerekiyor. Şekilsiz bir düzen alıyor. Daha sonra yine 3-5 günde buraları kontrol edin. Buralardan yabani sürgünler çıkacak. Eğer siz bunları koparmazsanız gücünü buraya vermeyecek. O yol sürgünlere verecek. Aşınız biraz zayıf gelişecek. Daha sonra yine 3 güne bir, 4 güne bir şöyle burada ottan gözükmüyor tam. Bakın burada elimi net açayım. Ağlama kanalları açtık biz buralara. Çentik attık. Motorlu testeremizde yarım santim şekilde girdik. Burayı 2-3 güne bir temizlemeniz lazım. Böyle tornavida olur, bıçak olur, herhangi bir şeyle. Çünkü bura köpük yapar, suyu yukarı verir arkadaşlar. Hepsi bu. Herkese kolay gelsin. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. MS Tarım YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bunun son aşamasında yeni videomuzda paylaşacağız arkadaşlar. Hoşça kalın. Göster.